Cübbeli, Cübbeli'nin ehli sapık olduğu, ayetleri zina yapmak için e, değiştirecek kadar ahmak ve adi olduğu, zaten bir sürü şeyde e, yolu aradığını bilmiyordum. Ama insanlara e, bir hile olduğunu biliyordum ve yazıyordum onun hilesini. E, ama ayet değiştiriyor, ayeti değiştirecek, yani tefsir edecek kadar, yani zinaya uyduracak kadar böyle bir ahmaklık olacağını bilemiyordum. Benim düsturum, deli dostun olacağına akıllı düşmanın olsun düsturudur. Bu, bu sapık, yani sapıklığı aşikar olmuş bir insan. Ee, bunun peşinden gidenler ya ahmaktır ya cahildir. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.